Merhaba sevgili kovalar. Maddi konular ve ortak kullanılan kaynaklarla ilgili konular gündemde olabilir. Ortak bir sosyal girişim için ayrılmış fonlar veya ev bütçesiyle ilgili düzenlemeler, üzerinizde çalışacağınız konuların başında gelebilir. Bugün yirmi üç Haziran iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne çalışkan ve titiz enerjiler veriyor. Günlük işler, rutinler, genel sağlığımız, evcil hayvanlar ve hijyen konuları öne çıkabilir. Ay-Plüton olumlu açısı güç ve güven verirken çevremizden daha fazla destek alabiliriz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Merkür, Balık Burcu'ndaki Neptün'le kare açı yapacak. Düşüncelerimiz, duygularımızın ve hayallerin etkisinde kalabilir. Belirsizlik, kararsızlık ve dalgınlık günlük işlerimizi etkileyebilir. Özellikle ince hesap ve detay gerektiren işlerde daha dikkatli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz